Herkese merhaba. Bir önceki videomda bu inverter için kısa bir bilgi vermiştim. O videomda inceleme videosu geleceğini söylemiştim. Evet, inceleme videosunu hazırladım arkadaşlar. Şimdi bu invertörün incelemesini yapacağız. Öncelikle bu ürünü Banggood'dan nasıl satın alabilirsiniz? Bunun bilgisini vereceğim. Bu videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki var. O linki tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa açılacaktır. Gördüğünüz gibi ön sipariş yazıyor. Şu anda bu ürün ön siparişte. Şu anda on iki volt dört bin watt modeli üç bin beş yüz yetmiş T L. Hemen altta da kargo seçenekleri var. Bakın burada iki tane kargo seçeneği var. Bir tanesi Türkiye Direkt Posta yazıyor. Diğeri de Türkiye üzerinden Banggood öncelikli. Ürününüzün daha erken gelmesini istiyorsanız Banggood öncelikliyi seçin. Hem de ücretsiz kargo ve vergi de içinde arkadaşlar. Herkesin aklında şu soru işareti vardı. Acaba bu ücretsiz olunca vergi ödeyecek miyiz? Hayır, ödemiyorsunuz. Artık Banggood'un da kendine ait kargo uçakları var ve kendi kargo uçaklarıyla bu ürünleri her, her ülkeye gönderiyor. Biz de ücretsiz olan Banggood öncelikli kargoyu seçip devama basıyoruz ve ön sipariş yazıyor. Buradan istediğiniz modeli de seçebiliyorsunuz. Hangi modeli almak istiyorsanız. beş bin watt modelinde kampanya var. Gördüğünüz gibi üç bin iki yüz altmış üç T L'ye düştü. dört bin watt modelinin yirmi dört volt modelinde yine bir kampanya var. Görüyorsunuz ürünün fiyatı iki bin sekiz yüz yirmi iki T L'ye düştü. Hangi ürüne ihtiyacınız varsa ön sipariş vererek bu ürünü satın alabilirsiniz. Bu ürün yirmi dört volt sekiz bin watt model. İstersen ben bunu on iki volt modelinde alabilirdim. kırk sekiz volt, altmış volt ve yetmiş iki volt seçenekleri de mevcut ama benim ihtiyacım olan yirmi dört volttu. O yüzden yirmi dört volt seçeneğini seçtim. Üzerinde de pik gücünün sekiz bin watt olduğu, sürekli dört bin watt bir enerji sağladığı yazıyor. İşaretli olan yeri görüyorsunuz. iki yüz yirmi volt, iki yüz kırk volt, elli hertz bir çıkış veriyor. Tabii ki de tam sinüs bir inverter. Birazdan da bunun ölçümlerini yapacağız. Böyle güçlü invertörlerde tabii ki batarya seçimi çok önemli. Eğer bunu bir jel aküyle çalıştıracaksanız dört bin watt'a denk gelen bir batarya seçmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. yüz elli amper iki tane jel akü aldığımızda üç bin sekiz yüz kırk watt saat enerji o bataryalardan çekebiliriz. Demek oluyor ki yüz elli amperin üstünde batarya seçmemiz gerekiyor. Yani on iki voltsa iki tane yüz elli amper paralel bağlanabilir. yirmi dört voltta ise iki bataryayı on iki volt, on iki volt seriye bağlanır. yirmi dört volt ve yüz elli amper bir güç elde etmiş oluruz. Şimdi bu invertörün içini açacağız. Voltaj ayarları, çıkış watt ayarları, elli hertz frekansı, sıcaklık ayarları nasıl değişiyor bu invertörde bunu göstereceğim. İçini açmak çok basit. Şurada üç tane üstte vida var. üç tanesini söküyoruz. Arka tarafta da yine üç tane var üst taraftan. O üçünü söktüğümüzde üstteki kapağı kaldırdığımızda invertörün içi çok basit bir şekilde açılıyor. İnvertörümüzün içine açtık. Gördüğünüz gibi yeni bir model. Kesinlikle o kocaman kocaman trafolardan artık kurtulmuş durumdayız ve çok ağır oluyordu invertörler. Sonrasında küçük trafoyla yapılmış olan invertörler vardı. Çok şükür ki o invertörlerden de kurtuluyoruz. Bu invertörümüz tam sinüs bir invertör. Tam sinüs kartları da burada. Birazdan da tam sinüs mü değil mi bunları göreceğiz. Şurada iki tane tuş görüyoruz. Bu tuşlar içindeki e, hertz değerini, sıcaklık değerini, çıkış watt değerini ve voltaj değerini ayarlamamıza olanak sağlıyor. Birazdan da watt değerlerini değiştirerek nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. İnvertörümüzün üzerinde L C D bir panel var. Hemen arka tarafında da iki tane tuş var. Üstteki tuşu basılı tuttuğumuzda burada yazan frekans değerini, sıcaklık değerlerini değiştirebiliyoruz. Şimdi üstteki tuşu basılı tutuyorum. Bakın farklı bir menü açıldı. Ben beş bin beş yüz watt'ta maksimum kapanmasını istemişim ve beş bin beş yüz watt olarak bunu ayarlamışım. İnvertörüm yirmi dört volt olduğu için yirmi dört volt olarak ayarladım. Buradaki göstergeyle alakalı bir şey bu arkadaşlar. Çünkü invertörümüz on iki volt değil. Bunları zaten ayarlama yapabiliyoruz. Bakın otuz altı volt. Alttaki tuşa bastım tabii ki. kırk sekiz volt, altmış volt, yetmiş iki volt. Yani aldığınız invertör hangi değerdeyse bunu bu şekilde ayarlayın. Bizimki on iki volt değil, yirmi dört volt. Tekrar üst tuşa basıyorum. Şimdi bakın şuradaki watt değeri değişmeye başladı. Şimdi ben bunu sekiz bin watt'a kadar yükseltiyorum. Bakın maksimum sekiz bin watt'a kadar yükseltebiliyoruz. Şimdi kapatıp açalım.
Tekrar üst tuşa basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunu üç yüze indirdik. üç yüz wattın üzerine çıktığı zaman invertörümüz ikaz verecek ve çalışmaya durduracak. Şimdi onu göstereceğim. Üst tuşa basılı tuttum. Bakın üç yüz wattı ayarladım. üç yüz wattı geçince bu invertör ikaz verecek ve enerji üretimi durduracak. Şöyle bir blower'ım var. iki yüz yirmi volt, elli hertz ve üç yüz wattlık. Ortalama iki yüz seksen iki yüz seksen beş watt çekiyor. Bunu da göstereceğim. Öncelikle invertörümüzü kapatalım. Tekrar açalım. Ve çalıştırdım. Görüyorsunuz blower'ım iki yüz seksen iki watt bir güç çekiyor şu anda. İnvertörümüz de iki yüz yirmi volt bir çıkış veriyor. Hertz değeri de elli hertz'de. Sıcaklık otuz dörtte. Şöyle bir elektrikli sobam var. Bunun bir tane çubuğu yaklaşık dört yüz watt çekiyor. Bu bir tane çubuğunu çalıştırdığımızda çalışmayacak ve invertör duracaktır. Şimdi onu test edeceğiz. Sobamın düğmesini basacağım. Bakalım invertörümüz sobamızı çalıştıracak mı? Evet. Gördüğünüz gibi dört yüz wattın üzerinde çekti ve invertörümüz ses geliyor şu anda. Kapattı. Hemen de şurada üstte bir yazı çıktı. Tabii o Çince yazıyor. Ben anlamıyorum. Tekrar üst tuşa basılı tutuyoruz ve bu bölüm açılıyor. Buradan watt değerini altı yüze çıkardım. Üst tuşa basıyorum ve kayıt altına alıyor. Ve kapatıp açıyorum. Tekrar deniyorum. Sobamın düğmesini bastım. Bakın watt değerini yükselttim. İnvertörümüz sobamızı çalıştırmaya başladı. dört yüz yirmi altı watt güç çekiyor. Şimdi bir tanesini kapattım. İki, iki çubuğunu açacağım. Bu sefer watt değeri altı yüzün üstünde olduğu için muhtemelen çalıştırmayacaktır. Şimdi onu deneyeceğiz. İki çubuğunu açtım. Bakın sekiz yüz otuz watt çektiği için invertör çıkışı kesti ve sürekli dit dit diye ses veriyor. Olması gereken buradaki watt değerini ayarlamam gerekiyor. Yine üstte basılı tutuyorum. Bakın altı yüz watt olarak ayarlamıştık. Alttaki tuştan volt değişiyordu. Üstteki tuştan geçişler yapıyorduk. Bakın buradan istediğimiz watt değerini ayarlayabiliyoruz.
İnvertörümüz dört bin watt'a kadar bir güç sağlıyordu. Ben test ettim. beş bin watt'ı rahat bir şekilde gördüm. Tabii ki bu risk, çünkü ne yazılmışsa onu uygulamak gerekiyor. Bakın buradan da hertz değerini değiştirebiliyoruz. altmış hertz ve elli hertz olarak çalışıyor. Buradan da sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. Bakın doksan derece ile elli beş derece aralığında çalışıyor. Tabii ki orijinali yetmiş beş derece. yetmiş beş dereceye geldiğinde cihaz kendini kapatacaktır. Her şeyi ayarladıktan sonra üst tuşa basıyoruz. İnvertörümüz ikaz vermeye başlıyor ve kayıt altına alıyor. Tekrar üst, üst tuşa basılı tutuyorum. Buradaki watt değerini şöyle beş bin watt'a ayarladım. Üst tuşa bastım. Görüyorsunuz inverter ikaz vermeye başladı ve kayıt altına aldı. Şimdi hepsini açsam da herhangi bir problem olmayacaktır. Bakın yaklaşık bin üç yüz watt'a yakın bir güç çekiyor sobam ve herhangi bir problem olmaksızın rahat bir şekilde çalıştırabiliyor. İnvertörümüz gerçekten dört bin watt gücü destekliyor mu? Bunu sizlere göstereceğim. Daha önce de söylemiştim, batarya çok önemli arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi yirmi beş nokta iki voltluk seksen amperlik Leto titanat batarya kullanıyorum. Bataryalarım on C sürekli enerji veriyor ve yirmi C'de pik gücüne sahip. Ortalama seksen çarpı on eşittir sekiz yüz yirmi beş nokta iki volt sekiz yüz amperlik bir güce sahibim. O yüzden invertörüm bir sıkıntıya girmeyecektir. Şimdi U F O çalıştıracağım. U F O kablosu burada arkadaşlar. İnvertöre bağladığımızda watt değerini de göreceğiz. Evet. iki bin altı yüz watt bir güç çekti ilk etapta. Tabi U F O ısındıkça bu güç değeri düşecektir. Şurada bir tane daha elektrikli sobam var. Onun prizi buraya takılı. Şimdi watt değerlerini izleyeceğiz. Gerçekten dört bin watt'a destekliyor mu invertörümüz? Bunu da göreceğiz. Diğer sobamızın bir çubuğunu açtım. üç bin watt'a kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi diğer ikisini açıyorum.
Gördüğünüz gibi üç bin altı yüz watt'a kadar çıktık. Şimdi hepsini açıyorum. Ve dört bin üç yüz watt'a kadar çıktık arkadaşlar. Bakın gerçekten dört bin watt bir inverter ve dört bin iki yüz watt'ta bile bana mısın demiyor. İnvertörümüzün fan değerleri de çalışmaya başladı. En çok sorulan sorulardan bir tanesi inverter gerçekten tam sinüs mü? Bunu herkes bilmek istiyor. Tabii şöyle bir multimetrem var. Bunun osiloskop özelliği de var. Şu anda çıkış voltajlarını görmekteyiz. İnverter üzerinde iki yüz yirmi yedi iki yüz yirmi dokuz volt arasında ve burada da yine iki yüz yirmi sekiz nokta dokuz volt olduğunu görüyoruz. Şimdi invertörümüz tam sinüs mü? Bunu göstereceğim. Şuradan osiloskop özelliğini açtık. Bakın arkadaşlar, elli hertz ve tam sinüs bir inverter olduğunu bize gösterdi. Şuradaki prizi çıkartayım. Şunu altmış hertz'e çıkaracağım. altmış hertz'e çıkardığımda şuradan netleyelim. Osiloskop üzerinden elli hertz'in değiştiğini göreceğiz. Şimdi tekrar üstteki tuşu basılı tutuyoruz. Bakın elli hertz'di, altmış hertz yaptık. Üstteki tuşu bastık ve bekliyoruz. Ve dit dit sesi de aldık. İnvertörümüzü kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Bakın burada altmış hertz yazısını gördük. Bizim osiloskop üzerinden de şöyle daha net olacak. Bakın altmış hertz yazısını gördük. elli dokuz nokta dokuz hertz olarak gözüküyor ama tabii bunu altmış hertz olarak okuyabiliyoruz. Yani invertörümüzün üzerinde bulunan tuşlar gerçekten çalışıyor. Tekrar elli hertz'e ayarladık ve üstteki tuşu bastık. İnvertörümüz ikaz veriyor. İnvertörümüzü kapattık. Tekrar açtık. Bakın elli hertz yazısını gördük. Bakın buradan da yine elli hertz yazısını görüyoruz. Bir diğer soru da invertörümüz yükteyken tam sinüs özelliği devam ediyor mu? Onu da göstereceğim. Halihazırda bir sobamız var. Bütün tuşlarına bastık.
Bakın iki bin watt bir güç çekmeye başladı. Peki tam sinüs özelliği devam ediyor mu? Bakın kendi gözlerinizle görün. Tam sinüs özelliği devam ediyor. Şimdiye kadar incelediğim en mükemmel, en güzel invertör bu ürün diyebilirim. Gördüğünüz gibi sobamızı çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyor ve dört bin üç yüz wattta güç çekiyor. Alttaki de çalışmaya başladı şimdi. O yüzden dört bin iki yüz seksen iki watt'a görüyoruz. Hatta şöyle fişi çektiğimizde bakın watt değeri iki bin beş yüze düştü. Sadece tek U F O çalışıyor ama buradan bunu buraya taktığımızda ise görüyorsunuz dört bin dört yüz watt'a çıktı. Sonra dört bin iki yüz seksen iki watt'ta kaldı. Bataryalarımız Leto titanat batarya ve yaklaşık yirmi üç volta görüyoruz şu anda. Bu jel akü olsaydı emin olun ki çalıştırmaz diye düşünüyorum. Bakın diğer sobamız da kızarmaya başladı. Yani iki tane sobamızı çalıştırıyor ve bana mısın demiyor. Şimdiye kadar incelediğim invertörlerin içinde en beğendiğim invertör diyebilirim. Bütün özellikleri koymuşlar. Frekans değerlerini, voltaj değerlerini, watt değerlerini ayarlama yapabiliyoruz. Sıcaklık değerlerini de ayarlama yapabiliyoruz. Ve sıcaklık orijinalinde yetmiş beş derece, yetmiş beş dereceye geldiğinde invertör kapanıyor. Bunu elli beş ile doksan derece aralığında ayarlama yapabiliyoruz. Tabii invertör sağlığı için en iyisi tabii ki yetmiş beş derece. İlerleyen videolarda bu invertörle kaynak makinesi de çalıştıracağım. Bu invertör hakkında sizin yorumlarınız ne? Videomun yorumlar bölümüne yazın arkadaşlar. Sizler de bu ürünü beğendiyseniz, satın almak isterseniz videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki var. Dediğim gibi ön siparişte şu anda yeni bir invertör üretiliyor, size gönderiliyor sipariş sırasına göre. Ben de bekledim. Nihayetinde bana da ulaştı. Ben yedi bin watt olanı sipariş vermiştim. sekiz bin watt olarak geldi. Gayet de memnunum. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.